Şimdi burada biz hep şunu konuştuk. Rusya'nın milli ekonomi modeliyle geldiği noktayı konuştuk. Evet, Rusya milli ekonomi modeliyle 2004 yılında cevap veremediği Avrupa, ABD ve NATO ittifakına 2014 yılından itibaren cevap verebilmeye başlamıştır. Doğrudur. Çünkü ekonomik olarak 2005 yılında ortaya koyulan modeli Rusya planlı bir program çerçevesinde 2008 yılından itibaren uygulamaya koymuş. 2013'te de bunu resmileştirmiştir. Biz Duma'ya gittik. 27 Şubat bizim bundan tam 9 yıl önce merhum Genel Başkanımız Haydarbaş'ın Duma'da 6 saat boyunca anlattığı tezin yıl dönümü. Evet, bu Rusya'da yaşanmıştır. Ama bu şuna benzer. Şimdi önünüzde bir hasta adam var. Ahmet Bey doktor, çok iyi bilir. Hastayı tedavi edersiniz ve ayağa kaldırırsınız. Milli ekonomi modeli budur. Hastayı tedavi eder ve ortamdaki en güçlü adam haline getirebilir. Ama hastanın fıtratına kefil olmaz. Hastanın fıtratı başka bir şeyler yapmaya meyyalse bunun sorumluluğunu ben taşımak zorunda değilim. Doktor değildir. Dolayısıyla böyle bir ortamda yani emperyalistleşmek isteyen herhangi bir gücün yanında, arkasında hem psikolojik hem fiilen olmak doğru değildir.